İlk durağımız Gümüşhane'nin Torul ilçesi Cebeli köyünde yer alan Karaca Mağarası. Denizden yaklaşık bin beş yüz elli metre yukarıdayız. Mağaraya dar bir kapıdan giriliyor. Ancak içeri girdiğiniz andan itibaren sizi muhteşem bir güzellik karşılıyor. Şu anda Gümüşhane Karaca Mağarası'na geldik. Benim Türkiye'de gördüğüm en güzel mağaralardan bir tanesi. Ee, sarkıtlar, sarkıtlar ve dikitler, sütunlar muhteşem. Şurada on sekiz metrelik bir sütun var. Dünyada eşi benzeri olmadığı söyleniyor. Bu yüksekte bir sütun olmadığı söyleniyor. Gerçekten çok güzel. Buraya geldiğiniz zaman hayal dünyanızı çalıştırmanız lazım. Çünkü nereye baksanız bir surat, bir şekil görüyorsunuz. Mesela şu köşeye baktığım zaman ben orada sanki deniz anaları var, dev deniz anaları var. Onların bacaklarını görebiliyorum. Yukarı baktığınızda bakın, sarkıtlara bakın. Bazıları kıvrılmış içeri doğru. Çok ilginç. Gerçekten çok güzel. Farklı bir dünya. Sanki böyle minareler olan bir dünyayı ters çevirmişsiniz gibi. Baktığınız zaman birçok şey görebiliyorsunuz. Gelip burada şuraya oturduğunuzda hayal edin ve şu güzelliğin tadını çıkartın. Karaca Mağarası çok büyük bir mağara değil ama çok yaşlı. on beş milyon yaşında bir mağara. Oluşumu halen devam ediyor. Renk ve motif açısından dünyada bir eşi daha yok. Çünkü bölge maden kaynakları açısından çok zengin. Bu da mağarada bir renk çeşitliliğine yol açıyor. Oluşumu devam ettiği için mağarada fotoğraf çekmek yasak. Biz de özel izinle çok kısa bir sürede çekimlerimizi tamamlayıp mağaradan çıktık.